Windows on bir ile çalışan bir H P dizüstü bilgisayara monitör, projektör veya televizyon bağlama. Video konektörü türleri. H D M I konektörü yüksek çözünürlüklü dijital video sinyallerini ve ses sinyallerini aktarmak için kullanılan bir dijital bağlantı türüdür. Uyumlu bir monitör veya televizyonla birlikte kullanılırken H D M I gerçek yüksek çözünürlüklü video ve ses taşıma özelliğine sahiptir. DisplayPort konektörü bir monitöre yüksek çözünürlüklü dijital video sinyali ve ses sinyali göndermek için kullanılan yüksek çözünürlüklü bir dijital bağlantı türüdür. Ekran H D M I ile çok benzeyen özelliklere sahiptir. Ancak genel H D C P biçiminin yanı sıra D P C P adlı bir içerik koruma yöntemini de destekler. D V I konektörü bir görüntüleme cihazına dijital görüntü sinyali gönderen bir konektördür. V G A veya D V I'yi aynı anda kullanmayın. Bazı görüntüleme cihazlarında hem V G A hem de D V I konektörü bulunur. Görüntüleme cihazınız için en iyi görüntü kalitesini sağlayan bağlantıyı kullanın. V G A konektörü, analog görüntü sinyallerini monitöre veya televizyona göndermek için kullanılan bir video bağlantısıdır. Özel bir monitöre bağlanmayı planlamadıkça, örneğin D V I konektörü bulunan bir plazma ya da L C D T V, V G A konektörünü kullanarak birincil monitörünüzü bağlayın. S-video ve bileşik konektörler, televizyon gibi ikincil bir görüntüleme cihazına analog video sinyali göndermek için kullanılır. Bazı durumlarda ana ekran için bu bağlantıları kullanmak mümkündür. Örneğin bir bilgisayarın tek monitörü olarak televizyon kullanmak gibi. Ancak bunu yapmanız önerilmez. İdeal olarak bilgisayarda ve monitörde veya televizyonda aynı video konektörüne sahip olmak istersiniz. Ancak bu bazı durumlarda mümkün olmayabilir. Bunun çözümü bir ekran yöntemini başka bir yönteme çeviren özel bir kablo veya bağdaştırıcı olabilir. Not: V G A bağlantı noktasına D V I D bağlayamazsınız. H D M I bağlantısı ses de taşıyabilir. D V I H D M I bağdaştırıcısı ya da kablosu çözümü kullanılırken H D M I sesi kaybedebilir. Görüntü özelliklerini ilave ekranlar kullanacak şekilde ayarlama. Görüntü ayarları öğesini aratın ve açın.
Genişletmek için çoklu ekran kutucuğunu seçin. Çoklu ekran altındaki açılır menüye tıklayın. Yapılandırmalardan birini seçin. Ekran çözünürlüğünü ayarlama. Ekran ayarları menüsünde ekran çözünürlüğü açılır menüsüne tıklayın. Ardından çözünürlüğü monitörün varsayılan çözünürlüğü ile eşleşecek şekilde ayarlayın. Ekran çözünürlüğü artık ayarlanmıştır. Diğer dillerdeki H P videolarını bulmak için YouTube'daki oynatma listeleri sekmesine tıklayın ve resmi H P destek videolarını bulmak için kanalımızda arama yapın.